Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni bir alana geçiş yapmış olduk. Yani sizinle tekerleme çalışması yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Tekerlemeyi herkes sever ama bazılarımız söyleyemediği için sıkılır, utanır, söylemek istemez. Ama hiç korkmayın. Neden? Çünkü herkes tekerleme söyleyebilir. Hangi tekerlemeleri söyleyebilir? Herkes bütün tekerlemeleri söyleyebilir. Sıkıntı yok. Bazılarınız diyor ki ama ben söyleyemiyorum, yapamıyorum. Hayır, kendine haksızlık ediyorsun. Herkes yapabilir. Sen de yapabilirsin. Hatta belki bizden daha güzel yapabilirsin. E peki nasıl olacak? Çok kolay değil. Çok kolay değil. Hiçbir şey çok kolay değil çünkü. Aman kendimizi kolaycılığa alıştırmayalım. Bu kolaycılıktan uzaklaşalım biraz. Neden? Çünkü zor. Zor. Evet zor. Çalışacağız, tekrar edeceğiz, yanlış yapacağız, komik duruma düşeceğiz, dilimiz dolaşacak ama asla vazgeçmeyeceğiz. Ne zamana kadar? Yapana kadar, söyleyene kadar, mükemmelleştirene kadar vazgeçmeyeceğiz. Bu işin de püf noktası bu. İyi, çok konuştunuz ya. Biraz başlasak da tekerleme nasıl söylenirmiş onu öğrensek diyorsunuz. Haklısınız tabii. Hemen başlayalım. Kolayından basitinden başlayalım. En kolayı ne sizce? Evet, durun bakalım aklıma gelecek. Hangisi? O mu? Yoğurt. He, şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak? Sarımsaklamasak da mı saklasak? Ama böyle söylenmiyordu değil mi? Biraz daha hızlı söylememiz lazım. Çünkü tekerlemenin özelliği o. Yavaş yavaş herkes söyler. O zaman tekerleme olmaz. Ve tekerlemenin özelliklerinden birisi de birbirine benzeyen harflerden, kelimelerden oluşması ki hemen böyle insan karıştırıyor, dili öbürüne gidiyor, zihni ona gidiyor. Bir de hızlı söyleyince hemen kolayca karıştırıveriyoruz. Dilimiz kayıyor. O zaman hızlı söyleyelim. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Siz de söyleyebildiniz mi? Hayır mı? <laughs> Olabilir. O zaman nasıl çalışacağız buna bakalım. Önce bu cümleyi ilk defa görüyormuş gibi okumamız lazım.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Değil mi? Birisine sarımsaklasak, öbürüne sarımsaklamasak. Olumlu, olumsuz. Araya bir ma giriyor. Sadece ma eki var aslında. Yani aynı şeyi iki kere tekrarlamış gibi oluyoruz. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklasak da mı saklasak diyormuş gibi. Sadece bir ma hecesi ekliyoruz ikinci bölüme. Siz de böyle benimle beraber söyleyebilirsiniz. Tekrar ederseniz diliniz daha iyi alışır. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı? Evet, en zor kelimesi bu. Uzun çünkü. Sarımsaklamak. Değil mi? Sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Onun için tekrar etmemiz lazım. İkiye ayırabiliriz. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı? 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 Şeklinde böyle yavaş yavaş söyleyerek de kendimizi alıştırabiliriz. Sonra hızlanırız yavaş yavaş. Ama yeni öğreniyormuş gibi yapalım. Hep beraber söyleyelim. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Oluyor değil mi? Yapabiliyor musunuz? Yorumlara yazın, mutlaka yazın. Hangi tekerlemeyi söylememizi istiyorsanız, çalışmamızı istiyorsanız ya da nasıl söylememizi istiyorsanız onları da yazın. Efendim biz böyle çalışmak istemiyoruz, biz zaten biliyoruz, bize direkt sadece söyleyip geçseniz diyebilirsiniz. Ya da daha çok tekrar ederseniz biz daha iyi öğreniriz de diyebilirsiniz. Fark etmez, her şeyi açıyoruz. <laughs> Çünkü sizin için varız. Birkaç kere daha tekrar edip bitirelim isterseniz bu videomuzu. Başka videolarda devam ederiz.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Ne yoğurtmuş ya, değil mi? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Tek nefeste söyleyebiliyor musunuz? Hadi bakalım deneyelim. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Ah, üçüncü söyleyişte nefesim biraz daraldı ama üç kere söyledim tek nefeste. Siz de deneyin bakalım olacak mı? Yapabilirseniz onu da yorumlara yazın. Kaç kere tekrarlayabildiniz tek nefeste? Bir mi, iki mi, üç mü ya da daha fazla mı? Daha fazla biraz zor gibi geliyor ama belki yapabilen çıkar. Aranızda vardır öyle baba yiğitler, yetenekli, kabiliyetli arkadaşlar. Haydi şimdilik hoşça kalın. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.